Şu kamyonun arkasındaki çimento kutusu.
Şu Ah.
Nasıl?
Poşeti.
Ne yapacağım?
Ha, bu ya.
Ana! Aha! Lan nasıl? <laughs> Hiç belli olmuyor.
Dur şöyle duralım. Şöyle duralım. Sanki atmışlar gibi.
<laughs>
<laughs> Güzel bir birleşim yaptık ha.
Evet, şöyle.
Aynen. Oo tam.
Malzeme gibi.
Aynen, çaktırmayın gençler. Saklanın.
Tamam. Ya, yapmayın.
Ben işte buldum
Görüyor. Ya geliyor.
Maviş!
buldum buldum.
Maviş çaktırdım maviş.
Yapma.
Neyse maviş öldürür artık. Yapacak bir şey yok.
Tamam, maviş gitti.
<laughs> Maviş kaçıyor.
Hadi hep beraber koşalım mı?
Hadi. 1, 2, 3.
Hadi.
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 Oba, oba.
Lay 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 lay.
Aa!
<laughs>
<laughs> Adam delirdi, yemin ederim delirdi. Aa, Böcük abi öldürdü.
Çabuk.
Beni öldürdü.
Anam.
Roblox kralından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok deli, hem de aşırı deli, efsanevi kestanevi, Buse Duygu'nun dediği gibi arkadaşlar çok manyak bir Roblox oyunu oynayacağız. Bu arkadaş kim, tanıyor musunuz bu arada? Videomuza giriyor. Aa.
Bakayım. Aa, ismi garip bir şey ama bilemedim.
Neyse, sıkıntı yok. Bu arada Böcük abi yanımızda, Maviş yanımızda, Buse yanımızda arkadaşlar. Onlarla birlikte saklambaç oynayacağız. Oyunu kısaca anlatmak gerekirse biz herhangi bir obje oluyoruz ve saklanıyoruz. Bizi ebeler bulmaya çalışıyor. Neden? Çünkü ebe bizi göstermek için. O yüzden.
Gito bir şey diyeceğim.
Evet Böcük abi.
Ebemiz mi arıyor bizi, ebeler mi arıyor?
Ebeler arıyor. Birden fazla ebe.
Ha, ebe. Tamam, ebe. Tamam.
Tabi.
Top buldum.
Evet. Ne yapıyorsun kızım orada?
Top buldum, top.
Getir de oynayak.
Ay be. FIFA Dünya Kupası'nın topu gibi be. Ne güzel bir top.
Sen nereden biliyorsun FIFA Dünya Kupası'nı? Ben bile bilmiyorum onu.
Ben de bilmiyorum, uydurdum. Bu galiba.
<laughs>
Hop.
<chuckles>
Hoppa.
Ne yapıyoruz amaçsız amaçsız? <laughs>
<chuckles> Tamam pardon, oyuna dönelim tamam.
Biz buraya saklambaç oynamaya gelmedik mi?
Ya topu görünce aklımı çeldiniz.
Evet arkadaşlar, şu anda ben bir obje oldum. Saklanmam gerekiyor. Yaklaşık 20 saniye sürem var. Ve değiştirebiliyoruz. Mesela neler var burada? Haritaya göre ağaç var. İşte çuval olabiliyoruz falan filan. Ben arkadaşlar çuval olacağım ya. Çuval alacağım. Aha. Var ya şu anda nereye saklansam bence hayatta bulamazlar. Mesela burada hayatta bulamazlar diyorum arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Bu arada başladı, aramaya başladılar. Bakalım kimler arıyor? Ah, Buse Duygu var arayanlarda. Böcük abi var.
Evet.
Arkadaşlar 3 tane kişi bizi arıyor. Böcük abi bulamayacaksın beni.
Gito az bir kopya ver, bir şey yap.
Veremem. Verirsem yakalarsınız.
Neye benziyor gibisin?
Neye benziyor gibiyim.
Az, az.
Aha, bir tane objeyi buldular arkadaşlar. Kaçıyor. <laughs> Obje kaçıyor. Yakalayın.
Gito yanına geleceğim. Neredesin acaba?
Şu an ben onu söylersem diğerleri de duyar ve bizi gebertir.
Evet.
Buse mesela yakınlarımda geziyor şu an. <laughs>
Peki şunu söyleyin. İçeride bir yerde misiniz, dışarıda bir yerde mi?
Dışarıda.
Onu söyleyin. Dışarıda, tamam. O zaman saçma bir şekilde duran bir şey bulmam lazım. Ben anladım.
Lan, lan kim vurdu bana?
Bir dakika.
Ne? Vurdular mı sana?
Bir dakika.
Biri vurdu. Ona lan top gidiyor. Arkadaşlar top gidiyor.
<chuckles>
Arkadaşlar kimse görmüyor mu koca top gidiyor. Gemiye gidiyor, bakın gemiye çıktı. Ah.
Şu anda başka şeyleri kovalıyorum. Her şey hareket ediyor burada.
Her şey kaçıyor.
<laughs> Arkadaşlar tıklasanız öldürseniz onları.
Öldüremiyorum, kaçıyor.
Gito yanına biri geldi mi Gito şu an?
Geldi evet.
İşte o benim, tamam.
Bu sen misin Maviş?
Evet. <chuckles>
Beni nasıl buldun be?
Sen söylemiştin ya ne olduğunu.
Bir dakika.
Ha, helal olsun ha.
<chuckles>
Bir dakika, bir şey buldum ben. Bir dakika, bir dakika.
Top gitti.
Ben bir şey buldum.
Arkadaşlar kaç kişi yakalamışlar? Şu ana kadar 3 kişi yakalanmış. Buse şu anda
<laughs>
<laughs> birini kovalıyor.
Sabırların sabırı kaçıyor.
<laughs>
Şu direğe yakalayacağım. Direk gibi bir şey.
Ya bunlar nasıl bu kadar hızlı koşuyor?
Arkadaşlar siz niye yakalayamıyorsunuz anlamıyorum. Ben çok kolay yakalıyorum bunları.
Kaçanları mı?
Evet.
Çok hızlılar.
Görürüz şimdi sen de yaptığında. Çok hızlılar. Ben hızlı koşamıyorum ki.
Bir zaman sonra yavaşlıyorlar onlar. Koşmaya devam etmemiz lazımdı arkasından.
Çilek hiç buldun mu?
Buldum bir tane. <gasps> Öldüm ben.
Allah Allah.
Evet, Buse öldü arkadaşlar.
A!
Çünkü 6 defa yanlışa basma hakkı var. Yani 6 defa yanlış yapabilir. Yoksa ölüyorsunuz. Vay.
Bir dakika bulacağım.
6 defa yanlışa basmadım aslında. Bir tanesini bulunca üzerine 100 defa bastığım için.
<laughs>
<chuckles> Hemen ölsün diye.
Şimdi dedi ki Maviş, git onun yanına. A!
<chuckles>
Bu kim?
Maviş, ben burada sıkıldım, gidiyorum.
Ben de, ben de.
Bir dakika.
Bir dakika. Şu anda tek arayan Böcük abi arkadaşlar.
Buldum, buldum. Buldum. Dur şu ya kımıldama.
Ah, harbiden bulmuş beni. Ana. Kaç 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 kaç.
Bir dakika üstüne.
Oley be. Kazandık kazandık Böcük abi, bitti süre.
A! Ama üstüne tıkladım.
Tıkladın işte. İkinci kere bir daha tıklamak gerekiyor.
Öyle mi?
Tabii benim kaçma sürem o çıkıyor o zaman işte. Bir kere üstüne tıkladınız mesela saklanan kişinin, ona kaçma süresi doğuyor 5 saniye.
He. Onu bilmiyorduk.
5 saniye içinde tekrar tıklamanız lazım.
Ben bunu bilmiyordum.
Ben artık saklanan olmak istiyorum ya. Ah, oldum.
Aha! Yine saklanalım. Bakalım kimler ebe? Bunlar ebe arkadaşlar. Şuradaki isimler. Tamam, şimdi bizden kimse yok. Ben hemen şimdi objemi seçeyim. Ne olayım? Bunu hayatta bulamazlar arkadaşlar bence. Peki nerede durayım? Nem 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 nem. Aha. Şurada dururum. Şöyle her yeri de görürüm. Ya da şurada durayım. Tamam.
<chuckles> Ben de oldum.
Aha. Ebelerimiz doğdu. 3 tane ebe var.
Kime be?
Bilmiyoruz, bizden değil. Arıyorlar şu anda. Şu anda arıyorlar. Çok fena arıyorlar. Aha, bir tane boya kabını buldular. Takip ediyorlar boya kabını. Ben de ses yapayım arkadaşlar bu arada. Akıllarını karıştırayım.
Nasıl yapıyorsun sesi?
Taunt'a basıp üzerine tıklatabilirsin.
Hımm. Gito sen bidonsun değil mi? Şurada bir bidon var.
Bidon değilim ben, şeyim.
Ah.
Bu neydi ya? Üçgen. Şey.
Gel.
Yollara konulur böyle arabalar çarpmasın diye.
Duba mı?
Ha, duba duba.
Duba gibi bir şey, evet.
Ha.
Bak zıplıyorum. Beni gören var mı? Zıplayan duba.
Gördüm, aşağıdasın, aşağıdasın.
Evet.
Bir daha zıpla.
Hop. Hop.
Gito yanına geliyorum.
Aha bu ne? Bu ne lan? Çöp bidonu geldi yanıma.
O benim.
Ana! Böcük abi çöp bidonu mu oldun?
Evet, kendini çöp bidonuna at.
Bir tane de boya kovası geliyor.
Ben de bir kovayım.
<laughs> Arkadaşlar çok dikkat çekiyoruz burada. Heh, Maviş güzel yere gittin.
Ben kamyonun arkasına girdim.
Ha.
Ben şöyle kenara çıkayım.
Ben de buradayım.
Hani?
Sen neredesin kızım?
Şu kamyonun arkasındaki çimento kutusu.
Çö Ah.
Nasıl?
Poşeti. Ha bu ya.
Merhaba canım.
Ana! Aha! Lan nasıl? <laughs> Hiç belli olmuyor.
Dur şöyle duralım. Şöyle duralım. Sanki atmışlar gibi.
<laughs>
<laughs> Güzel bir birleşim yaptık ha.
Evet, şöyle.
Aynen. Oo tam.
Malzeme gibi.
Aynen, çaktırmayın gençler. Saklanın.
Tamam.
Buraya gelse var ya, burada 4 tane kişi var.
<chuckles>
<laughs>
Aynen gelmiyorlar ama.
Şey, uyandırayım onları.
Hayır.
Bir şey diyeceğim. Bu arada bir tane dedektifimiz ölmüş. Yanlış tıklaya tıklaya.
<chuckles>
Bir tane mi kaldı?
Bir şey diyeceğim. Kim müzik yapıyor?
Ben. <laughs>
Git o, git o. Yerimizi çaktırıyor.
Evet, az kaldı. Sıkın dişinizi. Ya yapmayın.
Ben...
Görünüyor. Ya geliyor.
Aa işte buldum, buldum, buldum.
Maviş! Maviş!
Yapma.
Çaktırdım Maviş. Neyse Maviş öldürür artık. Yapacak bir şey yok.
Tamam, Maviş gitti.
<laughs> Maviş kaçıyor.
Hadi hep beraber koşalım mı?
Hadi 1, 2, 3.
Hadi.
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 Oba, oba.
Lay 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 lay.
Oo!
<chuckles>
<laughs> Adam delirdi, yemin ederim delirdi.
<chuckles>
Aa, Böcük abi öldürdü.
İşte bu.
Beni öldürdü.
Anam.
<laughs> Kaç kaç, yakalanacaksın. Ana beni de yakaladı.
Hâlâ ölmedim.
Ben ölmek üzereyim.
<chuckles>
Şu an yakalandığım için hızlı koşabiliyorum belli bir süre. Arkadaşlar eğer bir kere tıklatırsa bir süre hızlı koşabiliyorsunuz. Öyle bir özellik geliyor. Şu an tekrar yavaşladım. Ve evet, kazanıyoruz.
<chuckles>
Saklananlar kazandı arkadaşlar. Ya ben bir ebe olayım da beni bir görün ya. Ben çok pis ebe oluyorum çünkü.
Hadi ol bir ya.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Pisliği böcük şey Maviş yaptı ama en son yakalandı.
<laughs> Evet ya, Böcük abi yakalandı. Mavi sen yakalandın mı?
Hayır canım, yakalanmadım.
O yırttı.
Arkadaşlar eğer ki ebeler üzerimize bir kere tıklarsa hani bu mu diye bizim bir süre böyle hız kazanıyoruz. Kaçmak için süremiz oluyor. Haberiniz olsun.
Tamam.
Tamam.
Evet, inşaat alanını seçiyoruz. İnşaat alanında güzelce saklanacağız. Galiba zaten aynı haritayı seçmiştik lan. Yine mi inşaat alanı geldi? Tüh.
Evet.
Anam bu ne?
Aha.
Kablo oldum.
<chuckles>
Değiş. Sevmedim.
Bir şey diyeceğim. Çimento torbası kim?
Ha, şu olacağım.
Ben de kova oldum.
Ben duba.
Arkadaşlar ben 4 tane varil oldum. <laughs> 4 tane varil.
4 tane varil.
Yanında bir tane boya kutusu var.
Gördüm.
Boya kutusu var yanında. Mavi sen misin o?
Hangisi canım? Bir zıpla sen neredesin bakayım.
Hop. Ama hep zıplayamam, yakalanırım.
Görmüyor.
Şu an adamlar arıyor beni çünkü.
Bir daha zıplasana.
Allah'a! 3 kişiler arıyorlar.
Bir daha zıplasana ya Gito, göreyim seni.
Hayır zıplayamam, yanında birisi. Şu an hatta tıklatacak bana.
Maviş.
Bana tıklatabilir. Tıklatma. Aa bir dakika.
Hı.
Bir dakika. Bir dakika <laughs> Maviş. Sen var ya Maviş ya. Maviş ebeymiş
Bir dakika.
Buraya
Öyle mi?
arkadaşlar ya.
gel.
Ya. Ana.
Çabuk buraya gel.
Maviş ebeymiş arkadaşlar ya.
<chuckles>
Kandırdı beni resmen.
Kandırdı.
<chuckles> Çabuk buraya gel.
Maviş ya.
Bir şey diyeceğim. Ben de oynuyorum biliyor musun Maviş görsün diye.
Maviş var ya.
Canım.
Üçkağıtçı çıktı.
Maviş. Ah Maviş ah. Bana diyor ki bir de neredesin yanına geleyim diyor. Ben de zannediyorum ki boya kovası maviş zannediyorum. Değilmiş meğersem.
Bir şey diyeceğim.
Aa, çıkamıyor muyuz lan buraya?
Git o ya. Allah'ım ya çıkamazsın.
Sen nereden görüyorsun beni?
Dur yanına geleceğim.
<laughs> Ne yapıyorsun?
<chuckles> Gitme gitme oradalar.
Hani lan yok kimse burada.
Sen gitme gitme yanımızdan geçiyor.
<laughs>
Hımm, demek öyle.
<laughs>
Ha.
<laughs>
Ben kaçar. Ben kaçar. Aa yakalanacağım.
Hayır gitme.
Yakalanacağım. Ellediler bana bir kere.
Şekil değil şekil.
Değiştim. Anladın mı sizce? Sizce anladım arkadaşlar.
Lan harbi buradan çıkamıyormuşuz.
Arkadaşlar anlıyor bu ya. Anlıyor bu.
Anlıyor evet.
Maviş anlıyor. Yakaladı beni Maviş ya.
Özür dilerim. <giggles>
<laughs> Çok iyi oynadın Maviş. Tebrik ederim.
<chuckles>
Buse'yi merak ettim. Ha, Buse'ye bakın.
<chuckles>
<laughs> Bu ne lan bu? <laughs> Jeneratör olmuş arkadaşlar Buse. Böcük abi.
Ya niye söylüyorsun?
Aa pardon, ağzına kaçtı. Böcük abi. Ana Böcük abiye bak. <laughs>
Nerede görüyorsun? Bir dakika, nerede görüyorsun?
Öldüm ben, herkesi görebiliyorum.
E tamam.
Peki beni görebiliyor musun öldüğün için?
Tabii seni de görebilmem lazım. Aa, yo sizi göremiyorum. Ha görüyormuşum pardon. E sen yoksun. Maviş ölmüşsün sen.
Yanındayım ya.
Ölmüş.
<laughs> Maviş ölmüşsün, ölmüş. <laughs>
<chuckles>
Allah'ım yarabbim. Aha biri daha yakalandı. 18 saniye kaldı.
Ben geziyorum.
Böcük abi takılıyor artık. Rahat yani. 10 saniyede bulamazlar diyor.
Hopa, hopa, hopa.
Evet, saklananlar kazandı yine. Arkadaşlar şu ana kadar dedektifler hiç kazanamıyor ya.
Yuhuu.
Aa, dedektiflere bir güç lazım. Benim gibi iyi bir dedektif lazım.
Aynen.
<laughs>
Göreceğiz.
Hadi bir ol da görelim hadi.
Hadi ya, beni bir dedektif yap ya.
Hadi.
Evet arkadaşlar, sonunda ebe oldum. Şimdi ebeniz benim he.
<chuckles>
Ebeniz kim diye sorarlarsa, yani ebeniz kim diye.
Ay.
Şimdi burada kötü bir şey yok.
<chuckles> Sırrımızı vermeyelim, herkes ebe olabilir.
Ebeniz benim. Arkadaşlar şu an onlar saklanıyorlar. Biz burada beklemek zorundayız. 20 saniye bekliyoruz. Bu kızla birlikte arayacağız.
Demek ki
Bu kız inşallah iyi oynuyordur.
Gito ebe.
Tabii ki de ebeyim. Şimdi arada arkadaşlar biz ebe...
Hadi bu.
Aha, birini buldum hemen.
Ya, ah
Tamam.
A
Ah.
ya.
Maviş.
Maviş GG.
Git o ya.
Şimdi çok hızlıyım.
Gito neredesin?
Bilmiyorum. Bakacağız. Arkadaşlar arada bize objeleri gösterecek burada ne olduğunu.
Bir şey diyeceğim.
Biz de ona göre dikkat etmemiz lazım. Bu obje burada çok mantıksız. Aslında bu da Aha, mantıksız demiştim.
Mantık sence ne? Ya yürü git ya, yürü git ya.
Mantıksız demiştim.
Ya.
Kaçma gel buraya. Kaçma gel buraya.
Ya, mantıksız olduğunu nereden anladın?
Sakın değişim deme.
Bir dakika. Mantıksız olduğunu nereden anladın?
Çünkü kovanın kumda olması lazım. Sen karada duruyorsun.
Hadi be.
Kum kovası o. Yakalayacağım seni. Bak boşa kaçma. <laughs> Değişirken gördüm, gördüm.
Ya, <chuckles> ya değişirken.
<laughs> Ay.
Yakaladın mı? Yakaladın tabii.
Evet, yakaladım seni.
Ya.
Dedim ben iyi dedektif oluyorum diye ama yani.
Harbiden ya, adam şeyi düşündü, kumda olması gerektiğini.
Şimdi bakayım kim kalmış? Buse ve bir tane kişi. Ama bunların ne objesi olduğunu bir bilsem keşke ya. Şöyle bakayım, mantıksız objeler bakalım.
Bence pasta olabilir.
Arkandan top geçiyor.
Tamam, topu da yakaladım. Topçuk merhaba. Merhaba Topçuk. Nasılsın? <laughs> Topçuk gitti arkadaşlar. Evet. Ah, hediye. Bir tanesi hediye. O zaman Buse. Şimdi Buse hediye olduğunu biliyoruz.
Hımm.
Bunlar değil. Artık hakkımı harcayabilirim. Şu ikisi değil. Şurada bir hediye var. Ha, bu da değil. Şuradaki hediye saçma. Ah, bu da değil. 4 oldu. Neyse, bütün hediyeleri tuttum kafamda. Buse değişmeye çalışacak ama.
Tabii.
Şöyle bakayım.
<chuckles>
Buse artık bir hediye değil demek ki. Ne gidiyorsun be?
<chuckles>
Ayıcık mı oldun yoksa?
Çok güzel oldu. Ayıcık mıyım acaba?
Bence pastadır.
Arkadaşlar.
Tatlıyım ya, tatlı.
O zaman pasta.
Ayıcık ya da pasta bilemiyorum. Tatlı bir şey.
Tatlı bir şey. Demek ki sen şu an tatlı bir çiçeksin ama neredesin?
<chuckles>
<laughs> Nerede bu çiçek?
Hadi, hadi, hadi.
14 saniye kaldı.
Arkadaşlar nerede bu ya?
8 saniye.
<laughs> Geçiyorum buralardan.
Ya var ya.
Hey.
Kazandı arkadaşlar ya.
Buldun mu?
Kazandı ya.
<chuckles> Ay, yanaklarım ağrıdı.
Neydi?
Son anda kova olmuş.
Neydi?
Değiştirmiş yine.
He.
Kova oldum evet.
Ben çiçek olduğunu söyleyince hemen değiştiriyor. <laughs>
Ya.
Vay be.
Bravo sana Buse.
Tüyo verdi bana.
Vay be.
Tüh be. Tek Buse'yi yakalayamadım. Evet arkadaşlar yine ebe oldum. Yine ebe oldum.
<gasps>
Herkesin ebesini göstereceğim. <laughs> İki kişi miyiz? İki kişi de bulurum ya. Kaç? 2, 4, 5 saklanan var. Bulurum ya arkadaşlar. Ben bayağı iyiyim bulmakta.
Hadi bakalım. Bu sefer bulamayacaksın.
Başladık. Başladık aramaya. Bir tane hemen buldum. Güzel. Kaçma boşa şemsiye. Seni yakalayacağım. Aha bir tane ağaç buldum. Ama şemsiyeyi hala takip ediyorum. Şemsiyeyi kafa taktım. Ağaç oldu gördüm. Hadi. Nereye saklanmış olabilir? Aha kaçıyor hala. Hala kaçıyor. Şimdi bu ağaç arkadaşlar bir kere tıklamamız yeterli olacak.
O ağaç maviş mi?
Bilmiyorum, ağaç sürekli kaçıyor ama boşa kaçıyor. Ben onu halledeceğim yani.
Of, yakalanmak istemiyorum ya.
Hangi ağaç?
Şu an
Ağaç saklandı ki.
Evet ağacı hallettik. Ağaç kimmiş? DJ Max'miş.
kimmiş?
Onu hallettik.
<chuckles> Ben değilim.
Şimdi.
Gito geçiyorsun yanımızdan.
Biri çöp kovası.
Selam Gito.
Biri de ağaç. Bu değil.
Ne haber?
İyiyim canım, neredesin ya? Ah!
Ne
Lan!
oldu?
Canım yakalayacağım seni. Sen ağaç değil misin?
Ya.
Kim bu?
Kim kim?
Ağaç mı kaçıyor bir tane?
Bilemeyiz.
Kim bu ağaç lan?
Aa!
Ağacı hallettik. Kimmiş?
Ben Çileği gördüm. Geçti gitti.
<laughs>
Lan!
Evet, koşuyor.
Kaçıyor.
Kimleri yakalıyorum ben ya?
Oh be.
Gito da geçti gitti.
Saklandım.
Bu da değil.
Hadi.
Çilek senin içinde çim mi var?
Bilmiyorum.
<chuckles>
Her şey olabilir.
Gito uzaksın, soğuklaştın.
Allah Allah. Arkadaşlar çöp kovası ve ağaç olmuş yine bunlar.
Bir zıpla da görelim. Zıpla da görelim.
Bu ağaçlar değil ya. Bunlar yeri var çünkü. Şu da değildi.
Saçma bir ağaç arıyorum. Şu an bu saçma.
İşte bu.
<laughs> Saçma demiştim.
Ya! Lanet olsun, lanet olsun.
<laughs> Böcük abi.
Ya
Yine Böcük abi buldum. Bakayım. Buse ve Maviş kalmışlar. 40 saniye kaldı.
Hmm.
Çöp torbası olmuşlardı en son. Hala öylelerse zor bulurum. Şurada çöp torbası çok saçma geldi ama değil. Bakalım.
Kaç canın kaldı?
Şurada iki çöp torbası var. Biri yanlış ama hangisi?
<laughs>
25 saniye sıkın dişinizi.
Aa, bir tane hakkım kaldı.
Ay, şey mavi şeridi hareket ediyor.
Sıkın dişinizi. 10 saniye.
Hopluyor.
Hopluyor mu? Biz niye göremiyoruz lan?
Geziyor. Şimdi ben de
Gördüm de çok geç kaldım ya. Kaçtı bile.
Maviş bitti. Sık dişini.
Tamam.
Aa, kaçtılar.
Yuhuu!
Çöp poşetleri sizi.
<chuckles>
Bir şey diyeceğim. Ararken çok mantıklı arıyor. Etrafına bakıyor, dibine bakıyor.
Evet.
Hayır, bir de ağaç orada olmaz diyor. Bak çok güzel yerlere bakıyor.
Evet. Onu diyorum ya, mantıklı bir şekilde arıyor.
<chuckles>
<laughs> Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Bugün yanımda çok değerli arkadaşlarım Buse Duygu, Böcük abi, Maviş vardı. Onların kanallarına da lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşçakalın. Ha bu arada açıklama kısmında Discord grubumuz ve Roblox grubumuz var. Oradan katılıp bize destek verebilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.